Bu kentin e, tarihsel sürecinde bazı e, adımlar o kentin e, hızlanmasını sağlar. Şimdi biz kenti sanayileştiriyoruz ama sanayi altyapısını geliştirdiği zaman lojistik altyapısını güçlendirmezseniz tek başınıza sizin zaten limanımız yok bizim. Demiryolu taşımacılığımız da sağlıklı değil. Lojistik aslında bizi demiryolundan limana ulaştıran ve bölgenin sanayi üretimlerini her yere taşıyabilecek, dışarıya taşıyabilecek bir merkezi ve bunu biz sivil toplum ticaret sanayi odası olarak diğer odaları da e, katarak lojistik anonim şirketi kurduk. Ve biz alıp bunu tam da kentin bu ihtiyacını giderecek şekilde oluşturmaya uğraşıyoruz. Maalesef işte kayyum yönetimi bazen diyorum e, antidemokratik olmasından daha önemlisi bölgeye kalıcı ekonomik zararlar verir bir pozisyondaydı geçmiş uygulamalar maalesef. Tutup bunu bir şekilde bir kişiye verdiler ve hiç bir tek kişinin ihaleye girmesini sağlayarak verdiler. Biz bu lojistiğin kentin paydaşları, belediyesi, ticaret sanayi odası gibi kurumların olmadığı takdirde yürümeyeceğini anlattık. Çünkü Türkiye'de iki tane örneği gidip yerinde gezdik. Hem Ankara'da Kazan'dakini hem Samsun'dakini. İki tane iyi örnek. Biri hiç yürümüyor. Diğeri ise güçleri birleştirerek yürüyor. Biz burada güçleri birleştirerek yürüme yöntemini anlattık. Maalesef anlatamadık. İhale yapıldı. Haziran ayında yapımının bitmiş olması gerekiyor. iki bin yirmi beş Haziran ayında bitmiş olması gerekiyor. Şu an yüzde iki, iki buçuklarda gerçekleşen. Bildiğim kadarıyla Sayın Valimiz de takip ediyor süreci. Yapımcıyla, yapımcıyı çağırıp görüştüğünü biliyorum. Ama o kişinin bunu artık bu saatten sonra yapma şansı yok. Bugün yapılması gereken Büyükşehir Belediyesi o işin ana yüklenicisi, ana ihaleye veren. Çünkü onu biz bakandan orayı talep ettiğimizde bakan daha uygun şartlarda alınması için belediye alsın, başkan siz de yapsın diye verdi. Mehdi Bey şahit, dönemin valisi şahit. Ben size direkt veremem ama belediye üzerinden size verecekler diye biz, siz yapacaksınız diye yaptı. Maalesef e, söz tutulmadı ve şu an bir enkaza dönüştü. Ha çok zaman kaybettik, evet. Bizim çünkü sanayi beş tane organize sanayimiz oluyor şimdi. Bizim bu lojistiği bir an önce yetiştirip bu beş organize sanayinin yatırımcısı ona bakarak hızlı bir şekilde buraya gelecek. Yapılması gereken, Vali Bey hassas bu konuda, vali, belediye Mevcut iş adamıyla yapamadığı için feshedip yeniden o aklı kente hakim kılarak lojistiği hayata geçirmemiz gerekiyor. Bakın bu lojistik Cizre, Nusaybin, Kızıltepe gibi ya oradaki taşımacılar bile Diyarbakır'a bakıyorlar. Gelip buradan batıya açılacaklar. Aynı şekilde güneye gidecekler. Biz oradaki oda başkanlarıyla görüşüyoruz. Bu kentin en az üç tane, dört tane organize sanayi bölgesi kadar değerli bir yapı. Bunun bir an önce hayata geçiyor. Evet, kaybettik zaman. dört yıl neredeyse boşu boşuna geçti. Hiçbir şey de yapılamadı. Ama inşallah bundan sonra hep birlikte bunu düzelteceğiz. Şunu söyleyeyim, yani lojistik sadece depo yapmak, depo yapıp kiraya vermek değildir. Kentin e, belediyesinin, sivil toplumunun, yani o siz lojistiğe neyi koyacaksınız? Kar, bakın kent merkezinde iş makineleri sağda solda siz de görüyorsunuz. Tırlar sağda solda, konteynerler dağınık. İşte kent merkezi, belediye bu işin ukamesi, yani düzenleyicisi. Bunların hepsinin lojistiğe taşınması gerekiyor. Onun için alanlar yapılması gerekiyor. Bu sadece bir iş adamının ben gelip bunu yapıp kenti düzelteceğim demesiyle yapılabilecek iş değil. İşte ben size batanları derken bunu söylemiyorum. Bu iş belediyenin içinde olacak, ticaret sanayi odasının, valiliğin içinde olup kent bileşenlerinin kentin çıkarına olacak bir nakliyecilerin oraya toplanması, kente giriş saatlerinin düzenlenmesi. Yani o sağlıklı işletilirse çalışır ve kente düzen verir, kentteki kirliliği engeller. Bunun dünya örnekleri var. Gördük, bunları anlattık. İşte yine geliyoruz kayyum işine maalesef. Yani bunlar dinlenmeden sadece depo yapsın derseniz o zaman Urfa yoluna yapılan depolar lojistik de o değildir. O depoları gider insanlar kiralar. Sen lojistik de yaptığın yer işlemez. İşlemediğini gören iş adamı da ben bu işi yapmam der, bırakır. Dönüp baktığınız zaman sözleşmede de hiçbir sorumluluğu da yok maalesef. O dönemin e, kayyumları verirken de böyle rahat bir şekilde hiçbir sorumluluk yüklenmeden sanki bir arsalarını kat karşılığına müteahhite vermişler gibi vermiş. Yaptığı ki yaptığını dönüp davayla geri de alabilir ama yani sonuçta hakikaten kentin akılsızca yönetiminin ve bazı yapılan işlerin geri dönüşümsüz yarat, yarattığı işler gibi işler bunlar.